Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Ee, sevgili arkadaşlar, şu anda Galata Kulesi'nin önündeyiz. Ee, Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli yerlerinden gelen turistler ve İstanbullular e, akşamları Galata Kulesi'nin önüne geliyor. Projeksiyon makinesiyle sevgili arkadaşlar işte Galata Kulesi'ne çeşitli görseller yansıtılıyor. Buraya gelen ziyaretçiler bunları büyük bir keyif ve merakla izliyor. Hemen bize çekiyoruz. Sen çek abi. Ortada da böyle. Vallahi çok güzel. Kalsın abi böyle. Uf, ne kadar güzel ya. Oo, süper abi. Vallahi böyle. Yavaş yavaş çok güzel abi. Ortamı böyle abi. Çok yavaş yavaş. İnsanlar da yavaş. Şimdi bir de şuraya gör abi. Kalabalığı buradan böyle. Şuraya çık buradan gör abi bak. Bir daha abi.